Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Seri rastgele eşyalardan bir ada kuracağız arkadaşlar. Rastgele eşyalar gelecek. Onlarla ada kurup oyunu bitirmeye çalışacağız. Şu an hazırsanız oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Random eşyalar geldi. Havuç. Ulaşmışlar. Şunu şöyle koyalım. Havuç. Bunları ne yapayım arkadaşlar ya? Bomboş eşyalar geliyor. <clears throat> Başladık. Arkadaşlar şimdi burada rastgele eşyalar gelecek. Ben burada ada kurmaya devam edeyim. Şuraya koyayım. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Harita. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Şimdi bunlar hep bomboş eşyalar geliyor. Bunları alalım. Kaç saniyede bir eşya geliyor ona bilmiyorum. Şöyle tohum geldi mesela. Hep tohum geliyor. Tohum ben ne yapayım? 3 blokluk adımız var şu an. Hatta şunu saymazsak 2. Hadi blok ver. Helalsin. Bunu şöyle koyacağım. Artık yine dörtlük bir alanımız var. Ölebiliyoruz mu? Ölürsek yeniden doğabiliyor muyuz? Hatırlıyorum ben. Deneyeceğim arkadaşlar. <laughs> Denemesem olmaz. Arkadaşlar ben şu ayarı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, anında yeniden doğma ayarını yaptım. Şöyle bir tane de test edeyim. Evet arkadaşlar, artık ölmeyeceğim. Blok kasıp adayı genişletmem lazım. Çünkü bu ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, Ender yumurtası geldi. Şöyle koyuyorum. Yani bu ne işe yarayacak onu hiç bilmiyorum. Flama geldi. Şuraya koydum. Geri kırıldı. Şuraya flamamızı şöyle koydum. Şöyle güzel gözüküyor bence burada. Şimdi blok bekleyeceğim. Bariyer var. Bariyeri şuraya koyalım. Ve artık orada yürüyebiliyoruz değil mi? Evet, bariyer. Ben birazcık AFK kalacağım. Arkadaşlar bayağı AFK bıraktım. Bayağı bir eşya gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi adamızı genişleteceğim. Şunu nasıl koysam? Bunu dur.
Orada bariyer vardı değil mi arkadaşlar ya, unutmuşum. Şöyle koyacağım. Şu tabelayı da şöyle koyayım. Şunu şuraya koydum. Bunu buraya. Bunu buraya koyuyorum. Bunu nereye ekebiliyorum? Ekemiyorum. Şu zırhı giyelim. Şu yarım blok önemli. Ve kırılmıyor değil mi? Bariyer. Altın elma geldi bu arada, çok iyi. Ve şuradan şöyle adımız şimdi bayağı bir genişletelim. Bunu şöyle koyayım. Bunu şöyle koydum. Bunu böyle koydum. Başka blok yok. Şu önemsizleri bir aşağı atayım. Şu önemsiz arkadaşlar bunlar. Full yemeğimiz var. <clears throat> Şunu da koyalım şuraya. Adımız şu anda güzel olmaya başladı. Şurada zaten bariyer nerede? Bariyer tam şurada. Ne geldi? Yemek geliyor hep. Niye yemek geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Balta geldi bu arada. İlk eşyamız, yani ilk ekipmanımız. Ne geldi? Ejderha yumurtası ne yapayım ben? Tamam, bir şey olmaz. Hadi blok. Ne? Şalter ne yapayım ben? Tamam. Bir ışık taşı falan gelirse oraya koyarım. Çimeni şuraya koyuyorum. Adımız şu anda bayağı iyi. Bak mesela koşabiliyoruz. Mesela şöyle yapabiliyoruz. Tezgah. Tezgah lan bu. Yani anladınız. Blok gelsin hadi. Arkadaşlar blok gelmiyor. Işık. Tamam. Koyacağın yer. Koyacağın yer. Müzik şeyimiz olsaydı. Bunu saklıyorum. Bunu müzik şeyi geldiğinde çalarız. Arkadaşlar blok gel. Eğer abone olsanız blok gelecek. 3, 2, 1. Blok geldi. Arkadaşlar abone olmuşsunuz demek ki. Bu oyunda olmayan bir blok. Bunu hiçbir yere koyamıyoruz. O yüzden atıyorum. Hadi bir daha abone olun. 3, 2 derken geldi. Bunu koyuyorum. Bunu niye koyamıyorum ya?
Burada bir sıkıntı var. Ben bunu kırıyorum. Aşağı düş lan gibi. Yani arkadaş çok iyi oldu bu arada. 4 tane odun. Odamı çok fazla genişletebilirim. Şöyle. Ha, bu varmış. Bunlar olmuyormuş. Tam bu. 1, 2, 3, 4. Burada şey vardı. Şöyle. Burada şey olduğu için bunu kırıyorum. Buraya koydum. Burada zaten bariyer var. Çakmak taşı. Dur. Bu değil. Şu nedir? Şey. Işık kaynağımız bu. Artık sönmeyeceksin. Bakayım neler geliyor. Bunların hepsini bir arkaya at. Şu altın elma dursun, bu dursun. Basınç plakası. Şu. Merdiven. Merdiveni şuraya koydum. Ters. Şu basınç plakasını nereye koyayım? Ne geldi bana? Şuraya yazalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ya dur. Arkadaşlar şimdi ışığımız bitti. Ve neden bal kabağı geldi, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir abone bir blok. Hadi 3, 2, 1 blok gelmedi. Tam şunu şuraya şöyle koyuyorum. Şöyle yapayım, ışık gelsin. Şuradan düşüyormuş gibi bir hissiyatım var bak. Bir tak düşüyormuş gibi. Ne geldi? Çiçek ekerim. Çiçeğim var artık. Mutluyum. Cam. Camı şuraya koyalım. Abi ya bu niye böyle geldi? Dur. Kırılmıyor bir de ya, çok kötü. Ben niye böyle koydum? Zombi yani. Altın. Altın sevmem babacım. Babacım. Atıyorum bunları ya. Bu kalsın. Bunlar lazım değil. Kapı. Ev yaparız. Dursun. Ne yapmazsam olmaz. Ya neden hep bundan geliyor ya?
Güzel bir şey ver. Blok ver. Blok niye vermiyorsun? Bak, abone olursanız blok geliyor. O yüzden 1, 1, 3, 2, 1. Büyülü altın elma. Güzel bu arada. Blok yerine geçer. Büyülü altın da geçer. Hadi bir abone, bir blok. 3, 2, 1. Blok geldi. Bunu buraya koyalım. Adımız bayağı güzel oldu ya. Sabah olması lazım tek. Sabah olma. Ha, buradan oluyor. Zümrüt bloğu. Bunu koyuyorum. Bir de orada. Çok yer kaplıyor. Ve bunu buraya koyuyorum. Buraya altın elmamı yapıştırıyorum arkadaşlar. Böyle çok şanslı. Güzel merdiven geldi. Merdiveni şöyle koyalım. Sabah olması lazım. Arkadaşlar benim birazcık daha AFK kalmam lazım. Arkadaşlar AFK kalmıştım. Bu kadar eşya gelmiş. Bunları hemen koyuyorum. Bunu şöyle koyacağım. Bunu buraya. Nedir var? Gerek var mı? Bunları atıyorum. Bu arada oyuna bileş sözü gelmiş. Onu bir eşek. Artık bir eşeğim var. Arkadaşım sesi. Hadi arkadaş olalım. Evet. Eğer bulursam sana diyeceğim. Bu ne? Çocuk ama niye yanıyor? Ne veriyorsun bana? Dur. Ne verirsen pişiriyor musun gerçekten? Hayır. Atıyorum seni. Ve neler gelmiş bakalım. Yine aynı. Bu çiçek senin işin eşek. Ona ne o? Git o ya. Şu körüyü nasıl kırıyoruz ya? Körük ama normal körük değil. Bunu bulursun. Arkadaşlar en taşı. En tuğlası olabilir. Elmas göğüslük mü? Elmas göğüslüğüm var artık. Eşek. Elmas göğüslüğüm var. Senin yok. Ha ha ha. Bunlar ne ya? Bunlar çıkıp duruyor ya. Arkadaşlar. Buraya gittim ikisini de. Ye bunları, tamam mı? 3, 2, 1. Gel artık. Arkadaşlar buraya... Bu ne tuzak.
At ya. Hatta arkadaşlar ben şöyle bir üzerimi boşalt. Bunlara hiç gerek yok ya. Yazıyı da gerek yok. Bir tane blok sözüm oldu. Çok iyi. Elim yanlışlıkla oldu. Kendime ceza vermiyorum. Arkadaşlar. Eşekçim bak. Bu senin için. <laughs> Blok gelmiş. Tamam bunları ne oluyor? Öleceksin. Neyse. Ölecektin ama ben müsaade etmedim. İsim etiketi. Sana örs gelirse sana isim vereceğim. Adını da Eşekçik oluyor. Eşekçik. Senin ismin artık. Senin artık ismin Tamam arkadaşlar. Aşağısı bu arada. Kemik tozu bulabilirsem. Arkadaşlar 4 tane odun çıkmıştı. Keşke craft table yapsaydım. Bir tane daha odun çıkar inşallah. Evet. Blok balta geldi. Artık bu baltanın bir önemi yok arkadaşlar. Bu yüzden şimdi devam edelim. Hemen şuraya gideyim. Ne geldi? Tabela. Tabelayı şuraya koyalım. Tamam. Güzel şu anda. Demir geldi. Demir lazım olur mu? Koyalım, bir şey olmaz. Alır gelip saldırır oradan. Bunlar dursun. Buraya koydum. Bir tane daha körük de bunun ismi niye körük? Adamın şunlar yüzünden. Evet arkadaşlar bunları kırıyorum. Kırmam 2 saat sürüyor.
Kırdım. Pancar çorbası geldi. Şunları atıyorum. Hadi ne gelecek? 3, 2, aha, şey geldi. Şuradan geliyor da şuradan arkaya. Full set olmaya az kaldı. Paltonum yok. Bak şurada AFK kalacağım. Benim üstüme geliyormuş. Bu kapıyı, yani bunu buraya koymam lazım. Buraya koysam. İşte tuvalet bak. Tuvaletin geldiğinde buna basıyorsunuz. Geliyorsunuz, tuvaletinizi yapıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Tuvaletinizi yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşte kazan geldi. Bunu nereye koysam? Bunu şuraya koyacağım. Bunu şuraya koymam lazım. Komut bloğu geldi. Şurada görünmez blok var. Bunu kapatmak için buraya ne koyabilirim? Şunu şöyle koyabilirim. Ha, aklımda bir şey var arkadaşlar. Durun. Şunu alsam, bunu buraya alsam. Şunu buraya koyabilirim. Bunu buraya koyuyorum. Artık güzel oldu. Şimdi bunları buraya atıyorum. Kitaplık geldi. Şöyle. İşte bir yazacağım. Öyle bir şeyler yazdım. Böyle bir gelmiş. Şunları şöyle koyalım. Birazcık şuraya doğru ilerleyeceğim. Şöyle. Pistonu da şöyle koyalım. Şöyle. Oldu. Holoflex. En kötü duran yer neresi? Şuraya koyalım. Güzel oldu. Şimdi bu komut bloğu.
Bunu atıyorum. Benim için lazım değil. Şöyle kullanmıyoruz. Küreğimiz oldu. Hadi bir abone bir blok. 3, 2, 1, 0. Bir blok geldi. Şöyle koyuyorum. Şu anda adamız bayağı bir büyüdü bu arada da. Nasıl bir ada bu? Türk adaya atıyorum. Arkadaşlar şuraya adamı azıcık daha büyütüp videonun sonuna geleceğim. Şöyle koyabileceğim blok varmış burada. Bir tane terakota varmış. Onu şöyle koyalım hemen. Hemen şurada tezgah var. Tezgahımızı kırabiliyoruz ama. Gel. Hayır. Olamaz. Tamam. Terakot gene terakotayı. Terakotayı şöyle koyuyorum. Ve şunu kırabiliyor muyum? Tekte kırıldı. Çok hızlı kırıldı. Ve maden geldi. Bütün madenleri hemen şurayı tamamlayıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Blok gelsin değil mi eşek? Şu kapıyı şunu buradan alıyorum. Şunu da buradan alıyorum. Şu kapıyı tam buraya koyuyorum. Bu kapı nereye açılıyor bilmiyorum. Hatta şunu da kapıyı alıyorum. Bunlar lazım olacak. Arkadaşlar şu anda şunun tozunu alıyorum. Alıyorum. Şuraya basıyorum. Hayır eşek, pardon. Bambu yapabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, artık bambumuz var. Odun yapabiliyoruz herhalde. Bambumuzu yapalım. Bambumuz oldu arkadaşlar, çok iyi. Ve bir tane de basamağımız. Son iki blok kaldı. Buz bloğu geldi. Koyuyorum. Bambu kırıyorum arkadaşlar burada. Çiçekler çok sinir bozucu ya, atıyorum bunları. Arkadaşlar önemsiz her şeyi atıyorum. Kapıları. Önemsiz her şeyi atıyorum. Her şeyi. Evet arkadaşlar, bunu kırıyorum. 4 tane geldi. Tabelasını kırmak zorundayım.
Ve bu şeyde ne yapılıyor? Bir tane çubuk elde edebiliyoruz. Ama olmaz. Evet arkadaşlar, büyü masası geldi. Ve bu suya dönüşmüş. Bu bizim için çok önemli olacak. Öyle yaptım. Şimdi bak, koyun zannediyorum ya. Ha, artık suda boğulmayacağız. Bakayım. Evet, suda boğulmuyoruz artık. Ve basık çit ne alaka? Ve arkadaşlar adamızı büyütmek adına şunu şöyle koyalım. Suda boğulmuyoruz. Şu adaya tıklıyorum ki blok bana gelsin diye. Evet arkadaşlar, şöyle şunları koyalım hepsini. Şöyle koyalım. En sandığımız oldu. En sandığımızı şöyle koyalım. Ve hepsini içine boşaltalım. At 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 at. Evet. Arkadaşlar artık çit kapım var. Portal mı? Arkadaşlar end portalı geldi. Arkadaşlar end'e gidiyorum. Ne oluyor? End'e geldi mi? Ender Pearl geldi. Şimdi direkt şey mi yapacağız? Arkadaşlar benim burada çok fazla işim var ya. Ben bunu bile kıracağım. Ben bunu gelip duruyor hala ya. Ben nasıl gelip karıştıracağım? Blok gelmesi lazım. Arkadaşlar blok geliyor. Arkadaşlar ben buraya kısıp geliyorum. Şu gitsin. Ender ejderhasını görelim. Oğlum niye End'e gittim ki?
Evet, çok iyi. Ama ben şimdi buraya geri gelirsem çıkmak için şöyle bir yol yapayım. Şu ben burayı merdiven şeklinde kazmak için kazacağım. Gençler bitmiyor. Şu anda şöyle bir yol yaptım. Son azıcık kaldı herhalde. Zor kırılıyor arkadaşlar. Şu anda tamamen kırıp gerçekten geliyorum. Arkadaşlar şuraya bir tane havuç çektim. Bakalım büyüyecek mi? Devam. Arkadaşlar sonunda çıktım. Şöyle bir blok koyuyoruz ve onu gelirken kırarız zaten. Elytra adamlar. Ve full setiz. Öldüremeyebilirler. Ve ben karşıya nasıl geçeceğim? Şuradan geç. Kazma gelse burada blok toplarım. Ben buradan nasıl geçebilirim en kolay? En kolay nasıl geçebilirim? Şuradan dümdüz gidersem. Arkadaşlar bende bir sürü blok vardı. Şöyle. Arkadaşlar geçit gelmiş. Yani şu anda geri dünyaya gidebiliriz herhalde. Onu koydum. Arkadaşlar Ender Pearl kullanacağım yani, değil mi? Geldim. Şu geçiti arkadaşlar şunu ortaya koyuyorduk herhalde. Heh. Arkadaşlar bak vuruyor, sinirim bozuldu. En azından şu sandığa birazcık şeyler atayım. Bu benden bir şey. Ben eve gidiyorum ya. Ben bununla uğraşamam arkadaşlar.
Gördüm. Ende buradan gidiyoruz. Ve bu ne? Ben niye hiçbir şey yapamıyorum? Neyse arkadaşlar, blok yerleştireyim. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok güzeldi. Adamızı bayağı bir genişlettik arkadaşlar. Hatta bir tane eşek sahiplendik. Ve bayağı güzel bir seri arkadaşlar. Like atarsanız bu serinin devamı gelir. Devamı gelir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Şurada. Hemen aşağıda. Aşağıdan da bir like bırakırsanız arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız videonun serileri gelir. Görüşürüz. Bay bay.